Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Y G S L Y S hazırlık süreci yavaştan başlamışken ben de bu olaya değinmek istedim ve videomun konusu okuduğunuz üzere Y G S L Y S sınavından nasıl düşük alınır? Tecrübeyle sabit, bu yoldan iki defa gittim. İkisinde de amacıma ulaştım. İsterseniz başlayalım.
How can you steal something from someone who has nothing to steal? That's real.
Bir dakika, bir şey unuttuk. Intro geçti ama YouTube'da bu fon müziğini kullanmadan video yapılır mı? Lütfen. Gelsin. Başlayalım. Olay çok karışık. Size basite indirgeyerek anlatacağım. Birinci madde, Facebook, Twitter, Instagram ve Snapchat dörtlüsünün dördü de telefonunuzda olmalı. Neden diyeceksiniz? Düşük puan almak isteyen öğrencilerin yaptığı yegane şey bu. Lütfen bunu uygulayın. Eğer uygulamazsanız sınav sonucunu gördüğünüzde çok üzülebilirsiniz. İlk maddemiz böyle olsun. Devam edelim. İkinciye geçelim. Kesinlikle ama kesinlikle dışarıdan gelen sosyalleşme tekliflerini reddetmeyin. Örneğin bir arkadaşınız bugün basketbol oynamaya gidelim, parka gidelim, kafeye gidelim diye bir teklifte bulundu size. Kesinlikle kabul edin. İnsan sosyal bir varlıktır ve sosyalliği yaşamının her bölümünde devam etmelidir. Bunu unutmayın. Alıcı noktalardan bir tanesine daha geldik. Bir konuyu çalıştın, sınavda yapamadın veya anlamadın. İkinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü deneme. Ne demiş atalarımız? Yenilen pehlivan güreşe doymaz. Çok basit bir kural. Bir konuyu bir defa çalışın, yapamıyorsanız bırakın, başka konuya geçin. Hem zaman kaybını önlersiniz, hem de geleceğe daha güvenle bakarsınız. Devam edelim. Dördüncü madde gerçekten çok kolay. Sınav hazırlık süreci boyunca kötüyü düşünün, karamsar olun, kendinizi kötüye hazırlayın. Sınav sonucu geldiğinde hayal kırıklığına uğramamış olursunuz. Çok basit, çok klasik bir yöntemdir. Uygulamanızı öneririm. Devam Son maddeye geldik ve en can alıcı maddelerden bir tanesi. Eğer sınavda başarısız olmayı kafanıza koyduysanız ve bu yolda ilerlemek istiyorsanız kendinize yeni bir ev bulmanız gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Anneniz ve babanız kuvvetle muhtemel sizinle aynı fikirde değil ve sonu evden ayrılmakta sonuçlanabilir. Hazırlıklı olun. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan beğenebilirsiniz eğer videoyu beğendiyseniz ve soru, yorum, görüşlerinizi de yorum kısmına yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.